Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şehir craft'ımıza başlıyoruz. Ee, uzun zamandır, yani uzun zaman önce başlayacağım deyip başlayamamıştım. Şimdi tekrardan yapmayı deneyeceğiz. Dümdüz bir harita açtım şu anda. Ve bu dümdüz haritada yavaş yavaş şehrimizi kurmaya başlayacağız. Öncelikle hemen buraya geliyoruz. Ee, şuradan ilk önce kendi evimi yaparak başlayacağım ben. Sonra zaten yavaş yavaş şehrimiz büyüyecektir. Ee, evim ne renk olsun? Beyaz beton alalım. Bir de kırmızı beton alalım. Ee, bakıyorum şöyle. Şöyle sandık alalım. Ondan sonra bir tane tabii yatak alalım. Ee, sonra şu kazan ev için, evin içinde lazım olur. Şimdi evin içine fazla girmeyelim. Daha çok dışarıya yapalım. Ee, şöyle tekrar bir en üste çıkalım. Ha, yerler için meşe ağacı tahtası alalım. Ondan sonra cam alalım şuradan. Normal alalım ya, ince olmasın. Bir de kapı olarak şu çam kapı güzel. Tamam, şimdi hemen e, ha bir de şey alalım. Bir dakika. Nerede olabilir? Burada. Şundan alalım. İlk önce evin etrafındaki alanı yapacağım. Şöyle. Şurada iki boşluk olsun. Bu videoda aslında bir başlangıç yapacağız şehrimize. Bir dakika. Bir dakika. Şu harita yerine bir çimen alacağım. Çimen bloğu nerede? Şurada. Hemen şuraya koyduk.
Bakalım. Şu iki tık daha yaparsak tamam. Şimdi şuradan yapalım aynısını. Bak tam hizasına gelelim. Şöyle. Burası. Tamam. Hemen şurayı da birleştirelim. Birleştiremedik. Kontrol etmek bu kumandayla gerçekten çok zor. Bir türlü olmuyor. Tamam, böyle bir alan yaptık. Aslında bir dakika ya, tam ortası olsun. Şuradan bakalım. Tam ortası şurası. Şunu geri koyalım. Şöyle bir üç sıra üst üste yapacağız. Şöyle yapmaya devam edelim. Evet, devam ediyoruz ama o kadar zorlanıyorum ki. Bu arada bugün yanlış hatırlamıyorsam dört Ekim olması lazım. dokuzunda FIFA yirmi bir çıkıyor. FIFA serilerine de başlayacağız. FIFA Teknik Direktör kariyeri ile başlayacağız. Sonra istek gelirse de oyuncu kariyeri başlatabiliriz. Şimdi hemen şurayı yapalım. Bir sıra daha yapacağız sonra. Şöyle bir sıra daha. Buraya kadar geldi. Şöyle devam edelim. Edemiyoruz ha. Gerçekten zorluyor uçarken. Normal yürürken yürüyemiyor. Uçarken de çok gidiyor. Biz bu kumandadan çok çekeceğiz belli.
Bir sonraki bölümlerde de market, e, hastane gibi şeyler yapabiliriz. Vallahi gıcık oldum ya. Yerinde durmuyor adam. Son artık, tamam hadi. Şuraya da çam kapıları koyalım. Tamam. Her şey hazır evin dışı için. Evin içine koyun girdi. Şimdi ee, şöyle bir oradan bir kapı olsun. Şöyle kapısı şu iki yer olsun. Şu an evin ana hattını, yani tam olarak yerini yapıyoruz. Evin iskeletini. Tamam. Şu kapıları koyalım. Şuradan da bahçeye açılan bir kapı olsun. Tamam, şimdi şuradan bir oda olsun. Şurası. Böyle bir oda olsun burası. Oradan zaten oraya açılacak. İki katlı bir ev düşünüyorum. Sonra da duruma göre şeye bakacağım. Videonun uzunluğuna göre belki bir şey daha yapabiliriz.
Normalde hayatta kalma çekecektim ama hayatta kalmada bir şey bulamadım. Yani yapacak bir şey bulamadım. Bu arada burası çok şey oldu, dur. Ee, şurayı şöyle cam yapalım. Hem daha da güzel olur. Ee, hayatta kalmada bir şey bulamadım. Kardeşim de ee, Şehir Craft çekecekti, onu çek dedi. İyi bir fikir gibi geldi bana. Ben de Şehir Craft'a başladım. Ama şu koyun bir çekilmedi gitti. Şurayı şöyle yapalım. Evet, akşam da oluyor. Şu camları da kapatalım. Burası bence mutfak olsun. Böyle güzel oldu. Bu arada e, bilerek çok kolay moda aldım ki sürekli canavarlar doğmasın diye. Bu arada şöyle yapalım. Dur, her yeri kapatalım. Tamam. Ee, bir tane şey almamız lazım. Işık taşı. Evet, buldum. Yo, mantar ışığıymış o. Aşağıda mıydı? Ee, yok. Işık taşı nerede ya? Işık taşı yok mu? Neyse, başka şeyler de var ışık veren ama ışık taşı yok galiba. Aşağıda mı yoksa? Ha, buradaymış, evet. Ee, şu anda işimiz bitti. Şöyle köşelere koyacağım. Ya bir bu köşe, bir bu köşe olsun. Altına da çubuk koyarız. Şey gibi olur. Lamba gibi olur. Şuranın kapısını da hemen koyalım. İlk odamız bitti. Şimdi buraya büyük bir oturma odası yapalım. Şuradan da merdiven olur. Ee, aslında buradan girince direkt oturma odasına da açılabilir. Hiç oda yapmamıza gerek yok bence. Ee, o zaman biz yavaş yavaş ilk olarak şuraya bir merdiven yapalım.
Şöyle. Ha, bir dakika o zaman. Şey, bir, bir şey geri alabiliriz. Tamam. Merdiven böyle olsun. Tamam, merdiveni yaptık. Evin içine sonradan yaparız. Şimdi alt katın yerlerini tahta yapalım. Şöyle kıralım. Aa, şeyi de unuttuk ya. Şunları kır. Şunu da kır. Burayı full tahta yapacağız. Evet, kaldım. Bir dakika. Şurayı kapatalım. Arkadaşlar, ee, evi yaptım ama PlayStation azizliğiyle yine ses gelmedi. Ee, yani yapacak hiçbir şey yok. Şuraya böyle bir zil yaptım. Ee, ben evi tanıtayım size. Böyle bahçe. Burası da balkon bu arada. Kamp ateşi koydum buraya. Aslında bir dakika ya. Kamp ateşi koymuşken yanına da şu tahta şey koyalım. Basamak koyalım. Şey olsun. Oturacak yer gibi olsun. Dumandan gör. Şöyle üç tane yeter. Bahçe bu şekilde. Bayağı büyük bir bahçemiz var. Şimdi hiç ev, oradan eve girmeye falan uğraşamayacağım. Şöyle eve gireceğim. Evet, böyle balkon, küçük bir balkon yaptım. Ee, halı yaptım. Ee, üst katın her yerine. Ondan sonra burası yatak odamız. Ee, böyle bir oturma odası üst kata. Alt katta da böyle bir oturma odası. Burası bahçeye açılıyor. Ee, burası da mutfak. Ama şimdi aklıma gelen ve unuttuğumuz çok büyük bir şey var. O da banyo. Evet, şimdi aklıma geldi. Onu da hemen bari iki dakika bir şuraya mı yapsak? Ona da bir yer açmamız lazım çünkü. Üst kat çok da büyük değil. Aşağıya bakalım. Aşağıda da burası anca gel-, birbirlerine sığıyor. Yani anca bir oturma odası oldu. O zaman şöyle yapalım. Ee, şuraya, evet, şu tarafa Yapalım. Buradan kapısı olsun. Bir dakika, tekrar bir e, sildim. Şu betonu bulalım. Hemen. Beyaz beton. Sonra kapı. Kapı aşağıda mıydı? Yok, yukarıdaydı kapı. Ee, ha, bir de şu lazım. Ee, bakıyorum. Şöyle lazım olabilecek şeyler. Ee, şunu şöyle bir şey lazım ama bir blok koysak nasıl gözükür? Onu da şey yapamıyorum. Ve bunu koyalım ayna niyetine. Artık olduğu kadar. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Hmm. Ha, kazan. Kazan lazım. Ha, şundan da belki tuvalet kağıdı falan yapılabilir. Şey lazım yine, şalter. Şalter aşağıdaydı sanıyorum. Evet, burada. Tamam, başka bir şeye gerek yok. Hemen e, şöyle yapalım. Koskoca ev yaptık. Valla banyoya yer kalmadı. Küçücük bir şey olacak banyo. Şöyle kapatalım. Ha, bu arada yine kapıyı unuttuk. Şuraya kazanı koyalım. Şalteri şuraya. Bunu bu, şöyle koyacağız. Bu buraya. Ha, aynayı şimdi <laughs> yapamayız. Ee, tamam. Bir de ışık koymamız lazım. Şuraya da hemen ışık taşı yine lazım oldu. Şöyle aşağılara inelim. Alalım ışık taşını. Bir de yukarı çıkıp çitimizi alalım. Şu çit iyi.
Böyle bir şey oldu artık. Biraz küçük bir şey oldu. Kapı olarak da şu huş ağacı kapısı olsun. Tamam. İyi oldu böyle. Evimiz bu şekilde. Ee, bahçesine de bir sonraki bölümde bir şeyler yapabiliriz. Çok büyük bir alan var. Neyse o zaman burada videomuzun sonu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız da sevinirim. Şimdi bir sonraki videoya kadar.